Bugün 11 ve 12. sınıftaki tüm TYT ve AYT netlerimi konuşacağız. 11. sınıflara hızlı geçeceğim çünkü zaten az gördüğünüz gibi. Şimdi 11. sınıftaki ilk denemem gördüğünüz gibi 48-25 gelmiş. Matematik netim 15-10 falan yani. Bakayım bir. İlk TYT matematik netimin de 15 olduğunu gördük. Bu da ikinci deneme 68-25 yapmışım. Sonra biz TÖDER'lere gidiyorduk Türkiye genellerinin. O da 65-25 gelmiş. Yine bir TÖDER. Bu da 63 net. Şurada. Sonra bir bilgisayar Türkiye genel denemesi 58-25. Bu bizim olduğumuz son TYT denemesiydi ve ACE yayınlarında ve ben 60 net mi 64 net mi ne öyle bir şey yapmıştım. Bu da yine 68-25 net. Bu benim sene içinde gördüğüm, 11. sınıfta gördüğüm en yüksek netlerden biri. Orijinal yayınlarından 79,5 yapmışım. Az öncekinin matı da zaten 28-75'ti. Bunun da 82 doğrumuz var ama 79-25'te yine netimiz var. Yine en yüksek netlerimden biri 3D yayınlarının. Bunun matematiği de 26-75. 11. sınıf netlerim bitti. Yani kısacası arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 11'de genel olarak netlerim 60-65 bandındaydı. 50'lere de düşüyordum. Yani çok fazla deneme olmuyordum açıkçası. Gördüğünüz gibi bayağı az deneme olmuşum. Genel olarak bize 11. sınıf denemesi yapıyorlardı. Hani çok da sorun değil 11. sınıftaki TYT netlerini size bu şekilde kısaca ifade edebilirim bu durumu. Ama gördüğünüz gibi ilk netim 15 iken sonraki netim burada Hacettepe yazmışım <laughs> sanırım. Evet, yok. Metropol yazmışım pardon. Şeyde çıkmıştı denemede onun sınava son gün kala falan. Neyse işte arkadaşlar dediğim gibi ilk netim 15'miş. 29'lara kadar çıkartmışım. 28-75'lere kadar. Bu da problem çözmemle oldu aslında. Geometrimi çok fazla yine geliştirememiştim. Bu denemeden itibaren 12. sınıfa geçiyoruz. Bir TYT denemesiyle karşınızdayım. Haziran ayında bir TYT'de ilk TYT'ydi bu 12. sınıfın. 78-25 yapmışım. Bunu kendim evde yapmıştım ve 26 Ağustos'ta yapmıştım. 82 net yapmıştım. Bu denemeyi de yine evde kendim yapmıştım. 84 yapmıştım, net yapmışım. 3 Ağustos'ta yapmışım. Ama hep sen kazanacaksın. Burada da 92 net değil arkadaşlar. 76 net. Ben sonradan bir daha böyle yapamadığım boş sorularıma bakıyorum. İşte 92 net olurdu diyorum. Şuraya da 76-25 yazıyor. Bunu da 6 Eylül'de yapmışım. 76 net yapmışım. Bunu 22 Eylül'de yapmışız. 74 net yapmışım. Özdebir'de. Bunun matematiği çok kötü diye hatırlıyorum. Küfür etmem ama küfür yazmışım, kusura bakmayın. 8 Eylül'de 64 net yapmışım. Etütümüzün yaptığı çok iğrenç bir denemeydi. Sırf mezunların havadaymış mezunlar işte biz yaparız falan diye onları söndürmek için yapmışlar. Bizi de söndürmenize gerek yoktu. Ben zaten motive olamayan bir öğrenciydim. Bir de böyle bir deneme sonrası zaten etüte tüm olan <laughs> şeyimi, inancımı şey yapıp sonrasında zaten etütü bırakmaya başladım ben. O deneme benim etütü bırakmamda dönem noktası oldu açıkçası onun yüzünden. Bu da yine bir TYT denemesi. Yok, AYT mi? Bu yanlış arkadaşlar, karışmış bu. Bunun tarihini bilmiyorum. AYT çünkü biz Ocak'ta, Haziran ayındakini buraya koymuşum. Pardon arkadaşlar, pardon.
Şimdi bu denemeleri hızlıca geçeyim çünkü bunların tarihi bilinmiyor. Kötü geçtiği için direkt çözmeyi bırakmışım MSÜ'yü bu. MSÜ 2020. Yine tarihi olmayan ve 2020 TYT çözmüşüm 105 net ama normalde yani bu kadar net yapamıyordum. Çünkü bu kolay gelmişti yani ve sürekli gördüğümüz için soruları böyle. Ay pardon, 98 net, 105 ne alaka, oraya 105 yazınca aklım oraya gitti. Yine motive sözleriyle yazılmış, tarihi belli olmayan o şey 107 net yapmışım. Yok. 107 mi? Evet, 107 yapmışım maşallah. Ben diyordum ki TYT 2024 gibi gelirse ben kesin bittim diyordum. Çünkü matematik açısından demiyorum. Matematik çok kolaydı. Sosyal açısından diyordum. Ne, Türkçe açısından diyormuşum pardon. 2025'te de zaten 96, 95,5 net yaptım. Ama yani çok fark etti aslında sıralama olarak. Burada böyle uyduruk bir şekilde çözdüm ama tarihi olmayan denemeler, bunları geçiyorum. Bu metin yayınından çok zor, çok zor, çok zor diyorlardı. Ben 82-75 yapmıştım ama bu başlardaydık yani. Eylül, Ekim falan olması gerek, bilmiyorum. Eylül'de değildir de yani daha kış gelmemişti, onu hatırlıyorum. Bu arkadaşın da tarihi yok. Ben de total netimi şu an hesaplayamayacağım. Kaç bilmiyorum. Tarihi olmadığı için koyduğum yine 56 net yaptığım bir AYT. Amiplikli Nirvana yazmışım. 82-75 olmuş. Yarım saat ne? Yarım saat önce çıkmışım. Bu ne? TYT yani. Bu da TYT arkadaşlar. Ama ben bazen çok kötü geçince deneme çıkıp gidiyordum yani. Niye böyle bir şey yapıyordum bilmiyorum. Siz yapmayın. Bakın çözmemişim bile. Eylül ayında Toprak, hayır 3D yayınlarından 88-75 yapmışım. Bu o dönemki en yüksek netimdi. Ekim ayında pardon. Yine bir Ekim ve Toprak Yayınları 81-25. Bunda herkes çok yüksek yapmıştı. Bunda herkes çok yüksek yapmıştı. Ben düşürmüştüm. İhtimallerin heyecanla üzülüyorum yazmışım. Yine bir Ekim ve yine bir 80 net. Yine bir Ekim ve 89-75 net yapmışım. Bilgisayar alan. Arkada, altına da şey yazmışım. Gelemem çok soğuktur. Şimdi Ankara seneye gelme yolunda yazmışım. Gelemiyorum. Üzgünüm. Geldik Kasım ayına. Buraya da şey yazmışım. Bir rüya gördüm dün gece. Sürseydi keşke ömrümce 2025 YKS'de Hacettepe tıpı kazanıyordum diye. İmkansız gibi bir şeydi benim için. Çünkü okulum var dediğim gibi. 94 net gelmiş. 12 Kasım. Kasım'a geçtik. Güzel, iyi, hoş. Ben tam bu dönemler 90'lara çıkmıştım. Yine 83-25 yapmışım. Yine düştük 80'lere demişim. Bu dönemlerde de 80'lere tekrar düşmeye başlamıştım. Çünkü çok hafiften 90'ları görmüşüm fark ettiyseniz. Aralık ayındaki deneme sayım bu kadar. Niye o kadar az bilmiyorum. Pardon, Kasım ayındaki bu kadar azmış. Şimdi Aralık'a geldik. Aralık'ta TYT denemesi orbital. Bunun fenini 19'a 1 yapmıştım. Hatırlıyorum çünkü tek yüksek netim oydu. 92 net yapmışım bundan. Arkadaşlar sınavda da 19 en yüksek netimi, fen netimi yaptım. 19'a 0. Aslında 20 çünkü o bir soruyu yanlış olur diye işaretlemedim ama düşündüğüm doğruymuş. Düşündüğüm şık. Yine bir Aralık, yine bir 80 net yeter demişim. Çünkü artık 80'lere tekrar düşmeye başladım bir dönem. 29 Aralık ama şu 91'i kale almayın. Çünkü ben oluru hesaplıyordum. 95-25 yapmışım. 22 Aralık yine bir 3D denemesi 93,5 yapmışım. Ve bunun matematiği 39'a 0'dı.
Bu denemeyi okulda zoraki yaptırmıştım. Hocam lütfen deneme yapalım, deneme yapalım diye ve bunu yaptırmıştı. 6 Aralık 81.75 yapmışım. Sınıfta yapmıştık zaten. Sadece sınıfımız yapmıştı. İkinci olmuştum onda da. Bu arada gerçek adım Güneş değil. Orada güneşi görüyor olabilirsiniz. Bu Gazi Üniversitesi Ankara yazmışım. 8 Aralık 94,5. Bu da sınıfta olan ikinci denememizdi ve bunda sınıf birincisi olmuştum. Çünkü o denemenin matematiği çok zordu ve ben 30 üstü yapmıştım. 16 Aralık 86,5 net. Abi niye geriliyor? 100 olabilirdi yazmışım. Üzücü. Gerilemeye başlamışım. Pardon, <laughs> az öncekine etütte olmuştuk. Birinci oldum dediğim bu deneme. Bunun matematiği çok zordu. Sınıf birinciliği yazmışım zaten buna. Öbürü değil. Yanlış olmasın. 91-25 yapmışım. 91-25'te sınıf birincisi olmuşum. Zaten ben niteliksiz okulda okuyorum arkadaşlar. İlk AYT'min 47,5 net olduğuna mı üzüleyim? Yoksa ilk AYT'min ilk TYT'mden daha düşük olmasına mı, hiçbir fikrim yok. İlk AYT'm 47,5. Bu da artık Ocak ayına geçtik. Ya arkadaşlar bu tamam 101 net ama bu acayip kolay. Tüm kolay şeyleri birleştirmişlerdi. O yüzden çıkmış kolay soruları birleştirmişlerdi. O yüzden 101 net. Özdebir'i hiç sevmiyorum. 13 Ocak'ta 94,5 yapmışız. 25 yapmışız. Benim MSÜ <laughs> haftası full MSÜ çözdüğüm için 31 Ocak'ta 94 net yapmışım. Yine bir 30 Ocak'ta 91-75 yapmışım. Bu arada gerçek adım Güneş değil dediğim gibi. Zamanı gelince söyleyeceğim. 25 bine giriyormuşum o zamanki şeyde MSÜ'de. Ama gerçek MSÜ'de de 40 bine girdik. Ya bu 93-25 yapmışım. 17 Şubat'ta yine bir MSÜ. MSÜ. 9 Şubat'ta 52-25'lik bir AYT ile karşınızdayım. 19 Şubat'ta 94,5'luk bir TYT. Bu geçen seneden kalma bir TÖDER. TYT'yi aldığımız için Türkiye genelleriyle AYT'sini de alıyorduk. Öylesine çözmüştüm. 52,5 net gelmiş Mart ayında. 9 Mart'ta 97 net TYT yapmışım. Buna çok sevindiğimi hatırlıyorum. Çünkü en yüksek netlerimden biriydi o dönemki. 3 Mart'ta 50 kaç yapmışım bunu? Bu niye yazmıyor? 57 olur diye yazmışım. Kaç yaptım bilmiyorum. Ha, 48,5 yapmışım. Şunu kayla alıyoruz. 48,5 AYT. Mart ayında daha 48'lerde AYT yapıyormuşum arkadaşlar. 8 Mart 68 net. Düşüşler tabii ki oluyor hayatta arkadaşlar. Ve benim MSÜ sonrası çok kötü geçtiği için MSÜ'm asla kafam almamıştı. O yüzden böyle erken çıkmıştım. Çok moralim bozuktu. En düşük ilk AYT'mden daha düşük AYT yapmayı nasıl başardın? Mart'ta 37 AYT yapmışım. Bak AYT bak görüyorsunuz değil mi? Hepsi. Sadece matematik ya da fen değil. Hepsi. 23 Mart 102.75 ama Aramat yayınları çok kolay bir denemeydi.
Öbüründen bir saat erken çıkmamışım, pardon, o buymuş. Ona rağmen öbüründen 68 net yapmışım. Nasıl oluyor ben de anlamadım. Her neyse. Aa pardon, o 2024 senesine aitmiş. Arkadaşlar 2025 sandım ben onu. 11. sınıfınki buraya karışmış. Bu da 69-25. Yani hiçbir yorumsuz 11. sınıfla aynı net yapmışım. Bize böyle uyduruk deneme yapmaya bayılıyorlardı. Ben sadece denemelere gidiyordum Etüs'ün. İyi yayınlarının böyle saçma salak acayip kolay bir denemeydi. 62 net. İlk 60 üstü netimdi bu. 10 Mart yine bir AYT. Bu kaç olmuş? 57 net olmuş. Geldik Nisan ayına ve yavaş yavaş benim TYT çözmeye geldim. Yani çıkmış çözmeye başladığım zamanlara. 95-75 <laughs> yapmışım. Bu da 2 Nisan 104,5 yapmışım. Maksimumda 106 yaparmışım. Benim hocam yayınlarının 56-75 yapmışım. 7 Nisan'da olmuşuz. 21 Nisan'da bir Miray bulanık şu an 58 net yapmışım. Bir AYT. 15 Nisan'da bir Apotemi yayını bu. Apotemi'nin o TYT'si 86-25. 15 Nisan'da 70 yapacağım lan yazmışım AYT'ye. Çünkü bu AYT 51 gelmiş. 51,5 gelmiş. Ve arkadaşlar sınavda 66,5 yaptım. Ama aslında 70 yaparmışım. Çünkü o iki tane soruyu değiştirdim. Arada kaldım. Yanlış işaretledim. Bir tane matematik sorusunu işaretlemeyi unuttum. Bir tane integralde yanlış. Yani o an kafam dondu. Halbuki çok basit o alan sorusuydu. Çok basitti o soru. Yani bu uyduruk bir yayın. Bunu geçiyorum. 91,5. <laughs> İlk defa matı batıran kız modeli. Nisan'daki netlerim bu şekildeydi. Mayıs ayı rasyonel yayınlarını çözmüşüm. 70 ol artık demişim. Bunda da 64-75 yapmışım. 3-4-5 yayınlarının AYT denemesi 64 net yapmışım. İşlem hatalarım bir sürü de, hatta bunun videosu da YouTube'da var zaten. Amip amip diye sinirlendiğim bir video. Kısa bir video. 2023 AYT çözmüşüm. 67 net yapmışım. 2021 AYT çözmüşüm. 59-25 net yapmışım. O sene için bence gayet iyi. 2020 AYT çözmüşüm. 69 net yapmışım. 2022 AYT'yi çözmüşüm. 72-75, 72,5 net yapmışım. Keşke bu sene çıksaymış ve sayısalda 6000'e girmişim. TYT'siyle çözdüğüm için hesaplamışım. 2024 AYT 70 net yapmışım. Gidip 2024 AYT böyle yapıp 2025 AYT kolay olmasına rağmen daha da kötü yapmam mallık bence. Sana geçen zamanı yazık TYT'cim 89-75. 100 net nere, ben nere, 88 net. 3D yayınlarının denemeleri satılıyordu, onu almıştım. Masum valla 87,5. 11 Mayıs 95 net. 5 Mayıs 56-25 net. 27 Mayıs 60 net. Orijinal AYT. Sınavda 72 gör lütfen. 19 Mayıs 67,5. Bu da yine satılıyordu dediğim gibi 3D'nin. Orijinalin TYT'si 84 ve ben Mayıs ayında bile 84 net yapıyorum. Sınava burada az var yani. 22 gün var. Gösterdim, yanlışlıkla gösterdiğim deneme bayağı kolaydı bu deneme. 67 net.
Bir KL Akademi denemesi AYT 68-25 net, konuşamadım. Onun TYT'si 95,5. Bu da 15 Haziran'da olmuşum bu arada. Sınava çok yakın bir zamanda. Bunun da tarihi bilinmiyor ama sınava yakın olduğu için buraya koydum. 86-75 TYT, AYT'si de 63,5, 63 net. <laughs> Yine bir TYT 12 Haziran'da 7 net fenim var. Maşallah. 11 Haziran 3D'nin yine o satılan denemesinden 92,5. 10 Haziran 0 pozitif yani 3-4-5 yayınlarının 87-25. Bu da aynı denemenin AYT'si 63-25 yapmışım. Bu bilgi sarmalının 0 denemesi. Çünkü bu çok kolay bir deneme ve 108 net yapmışım. O kadar kolay bir denemeydi ki o netle bayağı kötü yapmıştım yani sınıf içinde. Bu 7 Haziran ikinci çözüşüm AYT'yi 69 net yapmışım. Daha da düşürmeyi nasıl başardın? Bize de anlatsana bir kral. En deneme bu AYT yine 71, hayır 63-25 yapmışım 3 Haziran'da. Son olarak yine bir en deneme, yeniden yandı tüm ışıklar demişim 125. Deneme netlerim bu şekildeydi. Başka da denemem yok. Zaten ne kadar çok fazla deneme var bence yeterli, denemem düştü az önce. Bu şekildeydi arkadaşlar. Sene içerisinde çok fazla düşüşlerim, çok fazla yükselişlerim oluyordu. Genel olarak benim netlerim zaten 90 bandındaydı TYT. AYT'de de genel olarak son, yani ilk başlarda 50'lerdeydim. Ben yaklaşık 1,5-2 ay 50'lerde kaldım. Sonra birden 60 üstüne çıktım ve 60'larda da sabitledim. 70 üstüne gördüğünüz gibi 2-3 kere çıkmışım. Ama dediğim gibi 2025 YKS benim çok rahat 70 üstü yapabileceğim bir denemeydi açıkçası. Çok zor bir deneme değildi zaten. Hayırlısı buymuş. Hayırlısı, artık hayırlıya inanmaktan başka hiçbir çarem yok. Yani çünkü geçti gitti ve değiştirebileceğim hiçbir şey yok. İki sorunun da arada kalıp yanlış işaretledim. Onun doğru olduğuna emindim öbür şıkkın. Ama işaretlemedim mal gibi. Matematiğin bir sorusunu işaretlemedim. Onunla işaretleseydim şu an muhtemelen 9-10 bin bandındaydım. Okula gitmesem muhtemelen ilk 5000'e girerdim. Ama dediğim gibi hani bunlar sadece bir bahane mi? Yani bir yere kadar evet ama bence evet bahane. Millet günde 10 saat çalışırken ben sadece 4 saatte bunları yaptım. Tavsiye videosu da gelecek bu arada. Çünkü çok fazla kişi bana tavsiye videosu sormuş. Okulda vesaire. Günde 4 saat çalışarak nasıl yaptığımı sormuş. Bundan sonraki videomun konusu da olacak. Bunları çünkü çöpe atacağım için bir an önce çekip atmak istedim. Bu şekildeydi.